Pusuladan Emlak olarak bugün Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı Şarköy mevkiinde bulunan 2400 metrekare büyüklüğündeki içinde 30 adet asırlık zeytin ağacının bulunduğu taşınmazımızın şu an çekimlerindeyiz. Taşınmazımız kare bir şekle sahiptir. E87 İzmir Çanakkale asfaltına 500 metre. Burhaniye girişindeki uçak maketinin olduğu yere 600 metre, Tayler'inde bulunan amfitiyatroya da yine 600 metre mesafededir. Burhaniye ile Tayleli köyünü arka taraftan birbirine bağlayan asfalta ise 450 metre mesafede bulunmaktadır. Ulaşımı çok kolaydır. Arazimizin sol tarafı Madra Dağları'na bakmaktadır. Sağ tarafı ise Kaz Dağları'na bakmaktadır. Plajlara yaklaşık olarak 1,5-2 kilometre mesafede bulunmaktadır. Bir evin yıllık zeytin ve zeytinyağı ihtiyacını rahatlıkla karşılayacak da büyüklükteki ağaçlara sahiptir. Hafta sonları da gelip ailenizle güzel bir hafta sonu geçirebilirsiniz. Bölge fiyatlarının altındadır. Bizi aradığınız takdirde fiyatı duyduğunuzda şok olacaksınız. Bölge fiyatlarının altında olduğu için alıcısı için karlı bir yatırımdır. Pusuladan Emlak, siz isteyin, biz bulalım.